Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda çocuk istismarı ile ilgili meclis araştırması isteyen M H P'nin önerisi görüşülürken tansiyon bir anda yükseldi. Öneri AK Parti'nin oylarıyla reddedildi.
Oturumu yöneten Ahmet Aydın önerge reddedildi dedi.
Çocuklara yönelik taciz yüzde yedi yüz oranında artmıştır.
Infamous party capital of Ibiza, now on B B C Two, the clubbers, the dealers and the disturbing consequences in the final part of the
Bu kez FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın ve ekonomik, iktisadi ayağı birlikte araştırılsın dedi. Ancak yine karşı çıktı. Önergemiz yine reddedildi.
Sayın Bahçeli ortağıyla birlikte onu çok daha güvenilir bularak araştırma önergesi verecekse bekliyoruz.
Darbenin üzerinden dört yıl geçti. Böyle bir önerge veriyor. C H P bir siyasi propaganda yapmak istiyor.
Bahçeli'nin son dönemde ard arda dile getirdiği FETÖ'nün siyasi ayağına neden dokunulmuyor eleştirisiyle alevlendi tartışma. C H P ilk adımı attı, meclise bir araştırma önergesi verdi. Bahçeli gibi ittifak ortağı AK Parti kapıları anında kapattı. C H P bu kez de siz getirin biz destek verelim resti çekti.
Biz de söylüyoruz. Buyursunlar, getirsinler kendi önergelerini. Mecliste çoğunluğa da sahipler, samimilerse bunu araştırsınlar.
on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında FETÖ'nün siyasi ayağı da dahil bütün yönleriyle araştırılması için meclise beş önerge verildi. Hepsi de AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi. C H P, Bahçeli'nin siyasi ayakla mücadelede zaaf var çıkışı sonrası altıncı önergeyi verdi. Ama önergeye ilk ve en sert tepki de M H P liderinden geldi.
Kulakları vardır duymaz, kalpleri vardır kavramaz. Bu C H P'nin sicili kabarık, seciyesi karanlıktır.
Getirsinler şu önergeyi, görelim bakalım Cumhur İttifakı içinde birbirlerine olan bağlılıkları ne kadar.